Herkese selamlar, ben Ege, bugün yanımda gene Seha var. Ve bugün Garry's Mod Death House.
Welcome to GM Death House. This is a map that's played with multiple people. This map is a horror map made for them.
Bla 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 bla.
Scary GMOD map series.
Do not no clip diyor lan. Şunun üstünü boya da.
Ah, siktir lan. Fuck you, I won't do what you tell me amına koyayım.
Şunun üstünü boya kapatalım lan. <laughs> Ay, one cannot experience this map fully in one playthrough.
Bak şu sağında yazan yazı var ya.
And he.
Sağ sağ. Senin sağ diyorum sağ.
Turn up the volume.
Ne demek? Beni bununla bir çek.
Sen
Bu demek oluyor ki
çök de yazıyı göremiyoruz. Heh.
altımıza sıçacağız.
Evet, bu demek oluyor ki büyük. <laughs> Evet, hoş. Happy Haunting. Bunu da <laughs> tamına koyayım.
<laughs>
Dur bir dakika, kullanacağım silahları falan söylüyor mu?
Shifting walls diyor yahu.
Hadi hayırlısı be oğlum, gel. Ananı bacını.
Yok bir şey, bundan da korkuyorsak daha ileride o.
Bunlardan bir şey fırlayacak kesin.
Tabut. Ölmeden önce son bir fotonu çekeyim dedim.
<laughs> Bu ses ne? Ananı bacını sikeyim senin, orospu çocuğu git.
Burada kapı var. Ananı sikem.
Ne oldu? Aa. Ay! Sehacım.
Öldün mü?
Yok, ölmedim de gel o göze.
Ya kapandı o. <laughs>
Nasıl kapandı lan?
Göz kapandı ben.
Ananı sikeyim.
Tek kaldım, çok korkuyorum.
Neredesin Seha? Ben çok kötü bir yerdeyim. Annemi istiyorum ya.
Oğlum tek kaldım.
Dur, herhalde yanına geleceğim. Bir göz daha var burada, göz kapalı giremiyor. Ha. Neredeyim lan ben? Deli odasına düştüm, bir tane, iki tane ölü var. Seha!
Kanki ben kapıyı geri açtım. Burada asılmış bir adam var.
Çok hoş. Burada hiçbir şey yok şu an. Çok korku siktir, bu oyunu istemiyorum. Amına koyayım orospu çocuğu. <laughs> Bir sürü fotoğrafını çektim ibnenin.
<laughs>
Siktir git. Ne yapıyorum?
Aha deli odasına geldim.
Öldürüyor lan beni bu.
Deli odasına geldim.
Oğlum. Bu beni öldürüyor. Tuttum. Sayganla tutuyorum şu an yaratığı. Gider misin? Ananı bacını kim bağırıyor ya?
<laughs> Bana bağırdılar. Onu duyduysan yakınız demektir.
Yakınız, aramızda bir kapı var şu anda. Ben bunu nasıl öldüreceğim?
Ee?
Sehacım neredesin?
Aha gel. Kardeşim benim.
Oğlum o kapıyı açma sakın. Çok korkutucu, canım 39.
Oğlum oradan gidiş yok.
Ama o kapıyı açınca nasıl yok?
Bak bu benim üstüme atladı. Öldü sonra.
Öldü mü? İşte benim üstüme bir tane yaratık atladı, ölmedi. GG şuradan herhalde. 40 canım kaldı lan. Evet 29 canım kaldı. Lütfen yakında öleyim.
Ee?
Burada bir yerde bir kapı shift olmalı. Çekil. Şunu açmayı denesene oğlum.
Deniyorum olmuyor.
Şöyle sonsuza kadar burada mı kaldık şimdi? Ya amına yarrağımı sokayım. İstemiyorum.
Bak no clip yapacağım, dayanamıyorum.
Aynen ben de dayanamıyorum. Aman.
Ananı sikem ya.
Ne oldu lan?
No clip yap, orayı geç de gör.
Oğlum. Oğlum oyun bozuldu. Bu ne lan?
Heh, bu oda tamam.
Bir dakika.
Buradan aşağı gidiliyor.
Şimdi sen ne yaptın buraya geldin?
Burada doğdum ben amına koyayım.
Hadi atlıyorum o zaman.
Atlama lan.
Atladım. Orada bir şey var. Gitti.
Fotosunu çekince utandı.
Ay ben giderim. Ana bu adam belinden asmış lan. Seha sen sola bak, ben sağa bakayım, tamam.
Olmaz. Ayrı gayrı düşmem bir daha. Çok korktum.
Bir anda. <laughs> Aynen ben sen be bana sor. De görüntü falan gitti. Ananı bacını.
Bu ne?
Bilmem. Artık ondan korkmuyorum. Artık ondan korkmuyorum.
Aha kapı açıldı.
Ananı bacını sikerim ama.
Ananı sikem.
<laughs>
Yapacağını.
Bu oyunun ben amına koyayım ya. Aha şurası açılmış galiba. Evet gel.
Şifre ne?
Herhangi bir şey.
Bu ne amına sikeyim seni.
Lan ne oluyor? Ya ben korkuyorum.
Bunun içinde balık mı? Bu ne lan? Ha. Oğlum şuradan baksan balık gibi görünmüyor mu? Bak bu tarafa.
Hakikaten. Ya da içine çöp poşeti doldurmuşsun. Stay in the light. Light mı var amına kodum?
Allah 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 Allah.
Neredesin lan? Ha.
Nasıl sevmek? Allah Allah.
Aha kapı açıldı.
Işıkta kal.
Gel. Amına sikeyim sinek. Sesim.
Lan yürü, ışıklar patlıyor.
Amına koyarım ama.
Ha kapı kapandı, yarrağı yedik.
Amına koyarım ama. Ananı amını amını.
Yarrağı yedik, geliyorlar.
Amını yarrağını.
Allah!
Ne oluyor, neredeyim? İç içe doğdum.
Geliyorlar.
Ha. Ne oluyor lan?
Yine doğdu.
Seha ne oluyor? Seha. Ha evet, ben demin buraya geldim işte.
Bu ne?
Öldün.
Lan ne oldu sana?
<laughs> Ne oldu sana?
Ya cesedine bakıp ensenden tutup dua okuyorum şu an.
Oğlum beni siktiler resmen. Neredeyim lan ben? Ha.
Nerede doğdun lan?
Tahta oda bir tane. Ha. Ha oh güzel oldu.
Aha. Koçum.
Şimdi o soldaki kapıya yaklaşmayacağız sanırım. Şuradan gireceğiz mi?
Şu kapıyı denerim ben. Açılıyor. Dur oğlum şuraya bir bakak ya.
Oğlum korkuyorum, oraya bakmasak da olur ya.
Vallahi gidiş var.
Ne dersin?
Senin york olsun.
Üstün korku oyunları <laughs> tecrübelerine dayalı. Arkanda yarı çap yazıyor lan. Radius. Hadi atlayak amına koyayım.
Lan niye atlıyorsun lan? İyi fikir değil bu. Yakında öleceğim. İyi bok yedin. Ne olacak şimdi?
<laughs>
Oh! Oh! Gerçekten çok güzel bir koldu.
Güzel öldük ama. İyi ama oyunda şey var. Checkpoint var yani.
Allah'tan amına koyayım.
Aynen. Fake attın yani. Burası yemekhane gibi bir yer kardeş.
Telefon çalıyor, dur.
Hello.
Duyuyor musun?
You're probably wondering why you're here
Alo.
Evet.
and where it is. Well, I'm not going to tell you that.
O zaman niye arıyorsun?
All I will tell you is that if you want to leave,
Ne diyor ben duymuyorum.
Neden burada olduğunu merak ediyor musun?
exactly as I say.
Ama sana bir evet ediyorum diyorsun falan bir şeyler.
If you show any sign of resistance, you'll die.
Ama ben sana anlatmayacağım diyor.
I can kill you right It's your choice.
Siktir git orospu çocuğu.
Do we have an agreement?
Bence şu kapı açılıyordur.
Good, good.
Dur bitsin konuşma, hala konuşuyor.
Now, to get through the door over there, you have to enter a secret code.
Öyle mi?
Listen carefully.
Ya tamam kapayı ben ararım yazmasın.
The code is 2147.
Dur.
After you pass it, I'm going to ask a small favor of you.
2147 2147 Secret code dedi.
See you on the other side.
Duydun mu?
Duymadım da.
Açtı amına koyayım. Load next map. Bitti mi şimdi? Sikeyim sizin.
2'yi mi oynayacağız şimdi?
Ha o tamam. Evet. O zaman ikinci map'te <laughs> görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Vay.
Herkese selamlar.
Güzel grafiti lan.
Harbi lan.
Yedirmeyiz.
<laughs> Dead House'a devam ediyoruz ikinci map'ten. Seha boru ister misin canım?
Döşeyelim abi.
<laughs> Tut şunun ucunu. Telefon çalıyor gene ya.
Nasıl şifreyi bildim ama diye arıyordur.
<laughs> Aman kodum.
Allah!
Aa, telefon burada.
Ah, hello again.
Hello again.
Ben buraya çökerim.
You're probably wondering what that favor I mentioned was.
Ha, ben de duyuyorum lan.
Well, here it is.
Ama çok az duyuyorum. Sesini açamayacağım.
You see, there's something I need you to find.
Kesin bir şeyler çığlık atar. Sen dinle.
Korkuyorum.
Senin bölümün değil mi pezevenk?
It's very important to both you and
Ben niye korkuyorum?
Değil mi?
I. I need you to find a key.
En iyi yardımcı oyuncu Oscar'ımı istiyorum.
This is the key that can lead to your escape.
Oğlum anahtar falan bulmamızı istiyor.
But I need it too.
Buluruz be oğlum. İşimiz ne?
And therefore, you're going to have to find it. The only reason I'm not going to get it is because it's lost in the corridors in which an insane man prowls in the darkness.
Oğlum yeter, çok konuştun ya.
Now this seems fair, doesn't it?
Kapatacağım mı?
Better you than I.
De ankesörlü telefondan arar ya.
Önce sen.
Ne alaka ankesörlü telefon burada amına koyayım. Haksız mıyım?
Önce sen.
Gel bitirdi konuşması.
<clears throat>
Sol, sağ, orta.
Burada bir kapı
Soldan gidek bir. Hiçbir bok yok. Yo var.
var, sola dönüyor.
Ne dersin?
Hoşuma gitmedi.
Soluna dön bir bak ne olmuş.
Gördüm. Ananı sikem.
<laughs> Anne! Oğlum geri geri gideceğim ben ona, dur. Bir
Ha, sağdan lan burada amına koydum.
ne?
Lan, lan arkanı dön.
Ha. <laughs>
Bunu nasıl kıracağız?
Fotoğrafını çek.
Gerçekten fotoğrafçılıkla güzel kırıyoruz.
Kardeşim.
No clip ya.
No clip mi diyorsun?
He.
He, buradayız. Kanki. No clip'ten çık.
Çıktım.
Seha.
Yürü yürü, yok bir şey, arkandayım.
<laughs> Yok bir şey, yok bir şey. Ya ben korkuyorum. Amına koyayım, Japon turist gibi elinde fotoğraf makinesiyle geziyor.
<laughs>
<laughs> Aa, burada ne varmış? Gel gidelim. <laughs> Anahtarı buldum. Adamın key dediği şeyi buldum. Ya ben bu anahtarı almak istemiyorum Seha.
Ben alırım.
You found the key.
Eskicen bir levye vereydiniz iyiydi.
Harbi amına koyayım. Bence bunu silahsız oynama gibi bir şeyimiz olmayacaktı normalde. La amına koyayım, çıkmış.
Oo.
Ya sen ne yapıyorsun G-Man amına koyayım ya. Gay gay konuşuyor.
Bu ne oğlum? Siyah siyah adamlar.
G-Man değil mi?
Bunları nasıl kırıyorsun? Ben kıramıyorum onu. He, bir tane olunca
Sağa sola atarlanınca kırılıyor.
kendini de attın ama.
Harbiden ben kendimi nasıl attım onu? Kayboldum sandım, çok korktum. Gidek.
Jump scare olacak, hazır olsun.
Ne oluyor lan?
Ay sikeceğim yine iç içe.
Ah, isn't that a shame?
Ne diyor?
Few that couldn't make it out.
Aa. Amına koyayım. Map 2 dediğin bu kadar mıydı yani?
Bu muydu? Gerçekten
Thanks for playing.
şey değil her zaman.
<laughs> Ne zaman istersen. Oha, 2012'de yapmışlar lan. Geçmiş amına koyayım.
Yeah motherfucker. Ah yeah motherfucker. Ya ben boyayamıyorum. Boyam yok. O zaman ne yapsak ya?
Vallahi bilmiyorum ki.
Nasıl buldun oyunu? Haritayı.
Gerçekten çok akıl geliştiren.
Bu arada hikayenin sonunu merak ediyorsa adam aradı dedi işte şey dedi. Ne dedi? İşte çıkabileceğinizi zannetmiştiniz geri zekalılar gibi bir şey dedi. Sanıyorum.
Belki de biz yanlış bitirdik.
Mümkün. Ama anahtarı aldık oğlum.
Ben no clip'le uçuyorum bir yerlere, hep aynı yere çıkıyor.
Yok lan. Ha evet. Oha. Ne oluyor lan?
Aa çıktım, telefonun oradayım.
Neredesin? Ben hiçbir yerde değilim şu an. Şu an boşluktayım.
İyi o zaman kapıya.
Evet arkadaşlar, bir map'in daha sonuna geldik. Kendinize ne kadar iyi bakıyorsunuz bilemezsiniz. Aha gördüm seni Seha. Selam canım.
Ha, odadayım lan.
Ha?
Odadayım oğlum, ne sallıyorsun?
Odada mısın? Sanki no clip'te gördüm gibi. Neyse hadi hoşça kalın. Bye.
Bye.